كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar biz her şeyi konuşuyor muyuz arkadaşlar? Konuşuyoruz. Konuşmadığımız bir ne kaldı arkadaşlar? Uzaylılar kaldı. <laughs> Ya bizim millet manyak ya. Bana mesaj, hocam uzaylılar varmış diyor. <laughs> nasa diyor U F O'ları teyit etmiş. Ne yapacağım? Uzaya mı çıkacağım? Şimdi bu konuyu konuşalım mı? Konuşalım. Niye? Yoksa bizim Müslümanlar yemez içmez akşama kadar iş yerinde U F O'ları konuşur. Tabii. Bak onu söylüyorum. Ya bizim millete malzeme lazım. Bak gider bakkaldan çekirdeğini alır, kolasını alır, köşe başına geçer. Çıt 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 çıt. Ulan uzaylılar olmuş. Ulan dünyayı ele geçireceklermiş. U F O'lar olmuş. Çıt çıt böyle sabaha kadar konuşurlar. Arkadaşım ben sana hemen açıklayayım. Hiç kasmayın kendinizi. Hemen size ayetle getirdim. Ayetle getirdim ha. Uzayla alakalı <laughs> ayet getirdim. Allah'ım ya Rabbim dinle dinle, mevzu var burada. Uzaylılar var mı yok mu? Al sana cevabı. Şimdi arkadaşlar nasa diyor uzaylıları kabul etti. Arkadaşlar İslam'da uzaylılar diye bir tabir var mı? Yok. Ne geçer ayette? Estaizu billah bismillah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler için yarattım diyor Allah Celle Celaluhu. Bak melekler var mı? Var. Ama onlar zaten Allah Celle Celaluhu'nun e, günahsız kulları. Mesuliyet yok meleklerde. Hani yaptığı amelden dolayı hesap görmeyecekler ya da ceza görmeyecekler. Böyle bir şey yok. Ayrı bir şey. Melekler Allah'a tabi. Şimdi cinler ve insanlar olarak geçer Kur'an'da. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Melek, melekler ayrı, cinler ve insanlar var sadece. Şimdi uzaylılar hakkında var mı yok mu? Arkadaşlar ayetlerde uzaylılar diye bir tabir yok. Alemler diye geçer. Alemler. Alemler diye geçer. Burada Allah Celle Celaluhu'nun bir ayetine kısaca meal verelim. Ayette hadiste uzaylılar olarak geçmez ama şöyle geçer kısaca mealde. Gökleri ve yerleri yaratması. İyi dinleyin burayı. Gökleri ve yerleri yaratması o ikisinde, yani göklerde ve yerde yarattığı debelenen canlılar Allah'ın ayetlerindendir. Şimdi göklerde ve yerlerde debelenen canlılar ne demek, ne hangi anlama geliyor? Göklerde ve yerde yürüyen canlılar anlamına geliyor. Şimdi buradan şu sonuç çıkabilir arkadaşlar. Hani kesin net bir şey söylemiyoruz ama bu gördüğümüz diğer alemlerde debelenen başka e, yaratıklar var anlamı çıkıyor. Ama bu uzaylı anlamına gelmiyor. Onu söylüyorum. Buradan bu anlam çıkabilir diyoruz. Kesin var demiyoruz ama ayette ne geçiyor? Göklerde ve yerlerde ikisinde de diyor debelenen melekler debelenir mi? Hayır. Zaten onlar Dediğim gibi Allah Celle Celaluhu onlar şey mesul değil ibadetten. Hesaba çekilmeyecek. Onlar ayrı. Şimdi cinlerle insanlar nerede yaşıyor arkadaşlar? Dünyada yaşıyor. Mars'ta hayat var mı? Neptün'de hayat var mı? Uranüs'te hayat var mı? Bunlar apayrı mevzu. Ya on sekiz bin alem var. Ya zaten şu bilim adamları NASA e, uzaya çıktık diyorlar ya arkadaşlar. Yani onların uzaya çıktığı şey ne biliyor musun? Bu yerle gök arası beş yüz senelik mesafe ya. O beş yüz senelik mesafenin bir senesine bile çıkmıyorlar. Hani şöyle anlayın yani. Hani bir adamın e, ben işte Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gideceğim deyip de bir adım atmasına benziyor. Bu kadar. Bir adımlık. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gitmesi. Bir adım sayılır. Şimdi ne geçiyor ayette? Debelenen hayvanlar var. Şimdi meleğe dabbe denmez. Meleğe dabbe denmiyor. Çünkü debelenen, yürüyen. Ha bir daha söylüyorum. Uzaylılar var anlamında değil. Uzaylılar diye bir tabir yok İslam'da. Ama Rabbim Celle Celaluhu yarattığı mahluklar olabilir. Hemen başka bir örnek vereyim. Hazreti Musa olması lazım ya da Cebrail Aleyhisselam. Dedi ki ya Rabbi, yarattığın her şey, bak yarattığın her şey sana isyan ederse ne yaparsın? Bak yarattığın her şey diyor. on sekiz bin alem. Hepsini kim yarattı? Allah Celle Celaluhu. Kürsü, arş, hepsi içinde. Dünya, güneş, onlar çerez bile sayılmaz. Hepsi sana isyan ederse ne yaparsın? Dedi ki Allah Celle Celaluhu onların hepsini tamamını bir lokmada yuttururum. Ya Rabbi kime yutturacaksın? Benim ilim otlaklarımda otlayan bir hayvanım var. Ona. Üf. Muhabbete bak, muhabbete. Yarattığı her şey. Ne demek bu kardeşim ya? Ne acayip meseleler var. Hiç ya var ya, bazen öyle şeyler var ki burada konuşamıyorum bile. İşte aslında bir temel yapıp girmem lazım o mevzulara. Yani bizim millet Müslümanlara böyle bir kafa. Bu kadar da değil ya. Var mı o kadar ya? Ya var kardeşim, bir şeyden haberimiz yok. Burada ince mesele konuşamıyoruz maalesef. Hep dümdüz gidiyoruz. Bağcılar havası çalıyoruz burada. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ne yapayım baba şimdi yani. Neyse. Uzaylılar var mı? Dediğimiz gibi arkadaşlar sadece Kur'an'dan mükellef olan, hesaptan mükellef olan cinler ve insanlar vardır. Debelenen hayvanlar yerde ve gökte var anlamı. Dediğimiz gibi hani uzaylılar değil de orada yaşayan belki varlıklar olabilir anlamı çıkıyor ayetten. Ama kesin bir hüküm yok. NASA'nın da U F O gördük uydurması da yalan arkadaş. Ne U F O'su ya? Bunlar da kardeşim Amerika'da bir tane tabak uçuruyorlar havada. Uzak. Tabii kardeşim hep kamera hilesi ya. Bak Ruslar mesela Amerikalılarla dalga geçiyorlar. Ne diyorlar biliyor musun arkadaşlar? Bu bin dokuz yüz altmışta mı Ay'a çıkmıştı Amerika? Kim çıkmıştı? Neil Armstrong mu? Maşallah bilginiz de varmış ha. Tebrik ederim. Mesela Ruslar diyor ki Amerika diyor o diyor sahneyi stüdyoda çekti diyor. Allah Allah. Şimdi işin rengi değişiyor. Hatta bunu bir tane çizgi filmde dalga geçtiler Amerikalılarla. Ya arkadaşlar öyle işler dönüyor ki hiç bu işlere kafa yormaya gerek yok. Yok uzaylı var mı? Yok U F O var mı? Sana ne ya? Ne yapacaksın? Seni uzaya mı kaçıracaklar? Ne, ne yapacaksın? Sana ne uzaydan? İşine bak, namazını kıl, otur aşağıya. Vallahi bizim Müslümanın hiç işi gücü yok ya. Hep boş iş, boş muhabbet. Nerede boş lakırdı var? Dünya meselesi onun peşine. Rabbim Celle Celaluhu bizi onlardan eylemesin. Amin.
Ya bu gavurların kafası zaten çalışsa bak. Gavurların kafası hiç çalışmaz. Zaten gavura, bak gavura ne diyemeyiz arkadaşlar? Gavura akıllı diyemeyiz. Gavura akıllı diyen iman dairesinden çıkar. Niye? Zeki diyebiliriz. Akıllı demeyiz. Çünkü ayetlerine geçer, onlar akılsızdır. Bak ayette kafirler akılsızdır geçer. Sen bir Einstein ulan ne kadar akıllı adam diyemezsin. Zeki diyebilirsin. Ya zaten akıllı olsa bak bunlar ne yapmış biliyor musun arkadaşlar? Sözde Mars'ta bir yer icat edeceklermiş. Mars'ta bir yer yapacaklarmış. E kıyamet kopunca oraya kaçacaklarmış. Sanki otobüsle gidecekler lan müptezel. Hatta Norveç'te mi İsviçre'de mi nerede bir yerde e, kıyamet sığınağı yapmışlar. Kıyamet sığınağı. Kafaya bak kafaya, zehir kafa. Tabii. Bunların kafası zehir gibi çalışıyor. Ha bizim Müslümanların özendiği var ya Avrupalılar. Neymiş efendim? Dünyadaki bak bak adamlarındaki hiç üşenmiyorlardı ya. Ne salak adam bunlar ya. Allah iman nasip etsin. Amin. Dünyadaki yeryüzündeki bütün meyvelerin, sebzelerin tohumları varmış. Orada böyle küçük küçük odacıklarda saklıyorlarmış. E kıyamet kopunca, e dünya patlayınca, e onları tekrardan ekeceklermiş. Ekersiniz. Ekersiniz. Ispanak da ekin de bari iyi gelir belki. He? Pırasa marasa ekin. Tabii. Ekin ekin. Şimdiden ekmeye başlayın anca ekersiniz. Ne koca kafalı bunlar ya. Allah iman nasip etsin. Kafirlik çok zor iş ya. Hakikaten bak. Hem böyle saf oluyorsun. Hem Allah muhafaza yani cehenneme gidiyorsun. En kötüsü o. Vallahi üzülmek lazım hakikaten. Ben böyle biz gülüyoruz ama adamlara ağlamak lazım. Allah dostlarından biri, bak bunu elli kere söyledim. Çin'de deprem oldu. yirmi bir kişi öldü. Allah dostlarından biri ağlamaya başladı. Dediler niye ağlıyorsun? E Çin'de deprem olmuş, yirmi bir kişi ölmüş. Onlara emri bil maruf yapamadık, Müslüman olamadı, cehenneme gittiler. Niye ağlamayayım? E üzülmek lazım. Allah Allah. Rabbim Celle Celaluhu ne kadar kafir varsa iman nasip etsin. Amin. Yani kafirler kafirliğini kendileri seçiyor arkadaşlar. Hani bunu da Allah niye yakıyor değil. Onlar kendilerini kendi seçiyorlar. Evet. Kendileri seçtiler onları. Seçenek belli. İslam'ın girmediği ev var mı arkadaşlar? Yok. Her yere girdi İslam. He, Fetret devrindekiler iki rivayet var. Biri toprak olacak. Ağırlıklı olarak İmam-ı Rabbani toprak olacak diyor. Yani peygamber gelmediği döneme denk gelirse. Mesela Efendim İsa Aleyhisselam ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında yaklaşık bir altı yüz senelik bir boşluk var. Oradaki boşluk diyor mesela İslam burada bir yok olmaya kadar geldi yani. Orada diyor mesela ölenler İmam-ı Rabbani yani kuvvetli olan görüş toprak olacaktır diyor. Toprak olacaktır. Kuvvetli rivayet var. Şimdi böyle bir rivayet var. Bu cepte. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz Allah rızası için dua edeceğiz. Bizim işimiz dua etmek. Bak nice kafir bir bakıyorsun Müslüman oluyor ya. Haberlere çıkıyor, orada çıkıyor, bu Twitter'da çıkıyor, TikTok'ta çıkıyor. Adam bir şey görmüş, Müslüman olmuş. seksen yaşında ya. Geçen bir tane gördüm. Papaz kaç yaşında? seksen doksan yaşında ya. Papaz Müslüman olmuş. Bir tane kadın doksan yaşında Müslüman olmuş. Ya ne kadar büyük bir şey ya. Bak adamın bir tanesi. İyi dinleyin burayı. Ben bunu anladım, bu farklı, bu da farklı ha. Bunu ilk defa anlatıyorum burada. Adam bir tanesi ölüm döşeğinde seksen sene Kur'an okutmuş. yüz yaşında ölüm döşeğinde yatıyor. Diyor ki bana Kur'an getirin. Diyorlar ne mübarek adam.
Diyor ki ben bunun diyor içindeki falanca falanca filanca ayetlerini inkar ediyorum, kabul etmiyorum diyor. Ve ölüyor, cehenneme gidiyor. Aradan kısa bir süre geçiyor. Kardeşi. Kardeşi ölüm döşeğinde diyorlar ki hafız hafız. Dediğim adamlar hafız. Kardeşi aynı şekilde ölüm döşeğinde diyor ki bana Kur'an getirin. Diyorlar sakın Kur'an Muran vermeyin. Bu da abisi gibi inkar edecek. Sakın diyorlar Kur'an vermeyin buna. Ezberden ayet okuyor, ben bunların hepsini inkar ettim diyor. İki kardeş ebedi cehenneme koşuyor. Dikkat etmek lazım. doksan yaşında doksan senelik gavur da olsan Müslüman olabilirsin. E sahabeler Müslüman oldu. Cenke katıldı. Savaşa gitti. Şehit oldu. Sahabelerden biri ki ya Resulallah elinde bir tane şöyle bir tane hurma var. Ya Resulallah dedi. Hani hurma yiyip mi cenke katılayım yoksa dedi direkt hurma yemeden dedi ki ölürsen şehitsin dedi. Dedi o zaman ne yapayım dedi hurmayı dedi ya. Bak elinde bir tane hurma ya, biz olsa ikinci şunu bir yiyeyim be, karnım aç ya. Vallahi biz böyle ya. Oradan bir Adana madana söyleyin. Savaşa gidiyoruz kardeşim burada. Onlar ne diyor? Bırak diyor hurmayı murmayı diyor ya. İşin ucunda şehitlik mi var? Hurmayı bıraktı, yemedi. Cenke katıldı. Ya yeni Müslüman olmuş, gitti şehit oldu be. Cennette hurma yiyor şimdi ya. Allah Allah, Rabbim nasip etsin. Allah Allah.